Merhaba arkadaşlar, bugün origami yapacağız. Ee, benim bana abone olursanız yani farklı farklı dallar, dallarda uygulamalar uyguluyorum. Mesela birinci videomda illüzyon gibi bir şey yaptım, sihir gibi. Ama küçük bir hileyle tabii ki. Şimdi bugün origami yapacağız. Gördüğünüz gibi bir tane A dört kağıdını alıyoruz. Ve onu kare yapacağız. Tabii tabii yapacağım şey tek bu değil yani. Sadece kare yapmayı göster gösteriyor değilim. Herkes biliyordur. Ben makasla yapıyorum. Siz iyice yapıp nasıl desem size iyice e, iyice böyle böyle kıvırıp böyle ayırabilirsiniz. Ama ben makasla daha kolayıma gidiyor, alışık olmadığım için. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle tutuyoruz kağıdımızı. Şöyle göstereyim. Şöyle üçgen şekilde. Bunu böyle aynı çaprazdan, aynı kareden uçak yapar gibi ama tam tersi. Bakın son hali bu. Son hali bu. Arkadaşlar vücudum da süper yani. Arkadaşlar şimdi bu böyle. Bunu çeviriyoruz arkadaşlar, çeviriyoruz. Bakın en püf noktasına geldik. İyice izleyin. Bakın arkadaşlar bu böyle. Bunu bunu böyle göz kararı bakın. Ne diyorum bak. Göz kararı çeviriyorsunuz. Bir daha çeviriyorsunuz. Banta gerek kalmıyor arkadaşlar. Şurada bir delik oluşuyor. Şunu şunu bunu gördüğünüz gibi bu içeriye kıvırıp iyice bastırıyoruz. Sonra bir kitap alıp bunun üstüne böyle veya ütü diyeceğim, saçma olacak. Herhangi bir şeyle bastırıyoruz elimizle. Sonra arkadaşlar biraz açtırıyoruz. Açtırıyoruz. Bakın. Açtırıyoruz ve parmağımızı sokuyoruz. Evet arkadaşlar. Bakın pençe. Pençe. Nasılsın pençe? İyiyim. Sen nasılsın? Bittiğinde şöyle olacak. Pardon arkadaşlar. Benim yaptıklarım vardı ama bulamadım. Bir dahaki videomda bir dakika. Bir dahaki videomda şöyle küçük bıçaklar yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Kolay yani, origami kolay. Yapmaya alışanı kolay arkadaşlar. Evet, iyi günler. Abone olmayı unutmayın lütfen.